Görüyorum. Geleceğini görüyorum. Geleceğinde çok başarılı oluyorsun. İstediğin her şeye sahip oluyorsun. Oldukça güzel bir partnerin ve çocukların oluyor. Hayatını mükemmel bir şekilde yaşayıp devam ediyorsun. Şu ana kadar hayatında hiç bu kadar güzel bir gelecek görmemiştim. Seni buraya hangi rüzgar attı? Küçük şey. Bana bu güzel geleceği gösterdiğin için çok mutluyum. Lütfen bu gelecekte devam et. Bir de bu geleceği kendi gözlerine görmeyi çok isterim.
Evet. Bendim. Bu bir dünyanın en iyi falcısını getirmedim şu an buraya. Çok güzel değil mi? Bir dünyanın en iyi falcısı olduğunu düşündüğünüz birinin size böyle bir laflar edip bunların gerçek olması çok güzel olurdu değil mi? Ama şöyle bir şey var. Bunlar yüzde yüz gerçekleşebilir. Battaniyemi kullandım zaten. Şimdi hop, tamamen parlaklığı bir şöyle kendine getirteyim. Şimdi kapat şuradan. Parlaklığı açayım, tamam. Mükemmel. Şimdi Genco. Başlıktan anlayacağın gibi. <laughs> Kendi falını yarat. Kendi falını yarat. Çok basit bir şey değil mi? Bir girişi böyle bir değişik bir şey yapmak istedim. Aklımda vardı bu çünkü ve o tarz bir video çekmek istedim. Böyle bir giriş yapmak istedim. Şimdi size şunu, sor-, şunu söyleyeceğim. Eğer özellikle fala inanıyorsanız, ki inanmamanızı tavsiye ederim çünkü ben inanmıyorum. Dünyanın en iyi falcısı denilen bir kişi. Tamam mı? Dünyanın en iyi falcısı. Söylediği her şey çıkıyormuş. Ama genellikle bu kişilere giden kişilerde fala çok inandığını düşünen insanlardır. Ve düşün, tam çok iyi bir falcı işte. Her dediği çıkıyor. Siz o kişiye gittiğiniz zaman ve o kişinin daha önceki konuştukları, konuştuğu insanlarla muhabbet ettiğiniz zaman o bana böyle bir şey demiş ve bu gerçek oldu. O bana şunu demiş ve şu an tam olarak dediği yerdeyim. Olayını duyduğunuz zaman bu olaya biraz daha inancınız artıyor. Ve sonra size söylediği şeye siz de aynı şekilde inanacaksınız. Peki ya o ne olduğu belirsiz değişik kişi size Sen ölüyorsun dedi. Bir ay sonra ölüyorsun dedi. Ne dersiniz? Ne düşünürsünüz? Lan ölecek miyim diye mi düşünürsünüz? Yoksa ne saçmalıyorsun diye mi düşünürsünüz? Mantıklı bir insan burada ya sen ne saçmalıyorsun birader der ve çıkar gider. Aklına da hiç getirmez ve hayatını her zamanki gibi yaşamaya devam eder. Peki ya bu kitapta Bilinçaltının Gücü, Joseph abinin amcası ne yapmış? Joseph abinin Joseph am, abinin amcası kendini biraz kötü hissediyormuş. Ve herkesin çok inandığı, çoğu söylediği her şeyin çıktığı bir falcıya gitmiş. Ve falcı ona bir ay sonra öleceğini ve ne yapması gerekiyorsa, yani nasihatini şimdi vermesi gerektiğini, işte ne oluyordu o mirasını ayarlaması gerektiğini söylemiş falan. Adam da buna çok büyük şekilde inanmış çünkü dediği her şey çıkan bir falcıymış. Adam bir ay boyunca e, vasiyet, vasiyetini yazmış, işte mirasını ayarlamış, hayat ölmeden önce yapılacaklar listesindeki işleri falan yapmış, vücudunu buna inandırmış. Buna geleceğim. Vücudunu buna inandırmış ve adam bir ayın sonunda, tam olarak bir ayın sonunda ölmüş. Kalp krizi geçirmiş sanırım. Yani kalp krizi geçirip ölmüş. Şimdi burada falcının dediği mi gerçekleşmiş oldu? Yoksa adamın buna kendi bilinçaltının, bilinçaltının gücü mü sebep oldu? Tabii ki değil, kendi bilinçaltının gücü sebep oldu. O geri zekalı adam ona, eğer sen orada, yani o falcı, ya ona da bir şey demeyeceğim çünkü o da beynini kullanarak orada bir iş yapmış. Adam aklını kullanmış. Bu kadar değişik insanların olduğu devirde kendi aklını kullanarak bir iş yapmaya çalışmış. Eğer oradaki o falcı ona şey deseydi, sen bir ay sonra çok büyük paralar kazanacaksın deseydi, büyük ihtimal bir ay sonra da çok büyük paralar kazanacaktı. Çünkü bu sefer buna inanacaktı. Kendi falınızı yarat dememin sebebi şu. Eğer belirli bir şey istiyorsanız ve belirli bir yerde bir başarıya sahip olmak istiyorsanız veya iyi bir partner istiyorsanız, iyi bir fizik inşa etmek istiyorsanız, iyi bir para istiyorsanız, bunlar için size bunları söylemesi için bir falcıya gidip, çok sözü geçen bir falcıya gidip o falcının sözünü dinleyip veya, veya herhangi başka birinin sözünü dinleyip buna inanmanıza gerek yok. Siz kendiniz, kendiniz, kendi bilinçaltınızda ben bunları başaracağım, bana bunlar olacak, bunlar bana sahip olacak, ya ben bunlara sahip olacağım diye durmadan aklınıza inelersiniz. Bilinçaltınızda bunu kurgularsınız. Yatmadan önce, kalktıktan sonra gün içinde durmadan kendinize bu olayı yinelerseniz zaten sizin falcıya gitmenize gerek olmadan o şeyi gerçekleşebilmeniz olacak. Kendi falınızı yaratacaksınız. Faldan örnek veriyorum çünkü öyle daha zevkli oluyor. Hikayeden de örnek çıkar.
<sighs> Aklınıza kurgulayın. O git, çoğu kişinin gittiği, herkesin her şeyin dediği çıktığı falcı sizsiniz. Tamam mı? Ve siz şu an ben bilinçaltıyım. Kendi bilinçaltım ve burada benim bilinçaltı falcım duruyor. Ve ben bu falcıma gidip, daha doğrusu kendime gelip ona kulağına şöyle şeyler fısıldamama gerek yok. Ki o zaten benim ne isteyeceğimi biliyor. Ve ben falcıma gittikten sonra falcıma di- diyorum bilinçaltıma. Bana ne olacak? Ben iyi bir partner bulacak mıyım? İyi bir işim olacak mı? İyi bir paraya sahip olacak mıyım? Ve bilinçaltım, falcım, sen, falcın, dünyanın en iyi falcısı sensin. Diyor ki, bakıyor eline, yüzüne, gözüne, kahvene, kıçına, artık neresiyse ve diyor ki inan bana çok güzel şeyler görüyorum. Hayatımda hiç bu kadar güzel bir gelecek görmemiştim. İyi bir partnere, iyi bir paraya, iyi bir işe ve iyi bir fiziğe sahip oluyorsun. Bu kadar güzel gelecek görmeyeli uzun zaman olmuştu. Yaşamaya devam et ve bu geleceği bir de kendi gözlerine gör- görmeni istiyorum diyor. Ya, ya siz osunuz abi. Şimdi bunu <sighs> daha sonra daha da detaylı konuşmak istiyorum. Çünkü şu konu var ya, şu konu acayip acayip uçuk bir konu. Şu an burada okuduğum birkaç tane kitabın hepsinde neredeyse özellikle bu konuya çok fazla değiniyorlar. Kendi falını yaratmanın deyimi de tekrar buradan geliyor. Sen bilinç altında neyi kurgularsan zaten o şey gerçek olacak. Bunun bir faldan duymana, bir yerden okumana, birinin sana söylemesine, sözünün çok geçen bir değişik birinin, belki hiçbir şey okumamış, hayatında kitap bile okumamış bir dünyanın en iyi falcısına gidip de onun dediği şeye inanmana gerek yok. Sen ya sen nasıl bir insansın, kendine inanmadan önce başkalarına inanabiliyorsun. Bu nasıl mantıklı olabiliyor ya? Nasıl yani? <laughs> Sen kendi bilinçaltında eğer bu şeyleri başaracağına inanırsan, bu şeylerin gerçekleştiğine inanırsan, her gün vücudunu, fizikini, duygularını o anda yaşıyormuşsun gibi kendine kurgularsan zaten inan bu şeyler bir yerden sonra gerçekleşecek. Bu bir anda da olabilir. Bundan bir yıl sonra da olabilir. Nedeni şu bir anda ile bir yıl arasında. Çünkü sen bilinçli hakkında, yani normal zihninle günleri, saatleri sayabiliyorsun. Ama içimizde, ruhumuzda, enerjimizde, bilinçaltımızda artık farklı şeyler de söyleyebilirim. Zamansız ve mekansız. Orası zamansız ve mekansız. Sana belki sözde on yılda öğreneceğin bilgiyi o bir anda sana verebilir. Çünkü onun orası zaten çoktan on yılda geçmiş olabilir. Dediğim gibi zamansız ve mekansız bir yer orası.
O yüzden isteklerine, yani iyi bir partner isteğine tekrar diyorum. Atıyorum ki keşke güzel bir sevgilim olsa diyorsun ve bunu duymadan hatta bir an böyle çok büyük bir istek geliyor, tamam mı, içinden ve bunu düşünüyorsun. O ara yolda dışarı çıkmış yürüyorsun, sonra karşına bir anda çıkıveriyor o kişi. Hemen muhabbet ediyorsunuz, hop bakmışsın ilerlemiş, ilerlemişsin, hayatın en iyi partneri. Senin için dünyada bundan daha iyi bulabileceğin kimse yok. Bir anda da çıkabilir. Bir hafta sonra da, bir ay sonra da. Zamansız ve mekansız. Böyle. Bu konuyu böyle tutacağım. Bu konu hakkında milyonlarca daha video çekebilirim. Çünkü bilinçaltının gücü, kendi falını yaratmanın gücü sandığından çok daha büyük bir şey. Ve sen bunu başka insanların sözüne bakarak <laughs> inanmaman gerekiyor, inan bana. Ki inanıyorsan, inanmıyorsan zaten en iyisini yapıyorsun. Ama inanmıyorsan da kendine inanabilmen gerekiyor. Kendi bilinçaltının gücüne inanabilmen gerekiyor. Ona kesinlikle inanman gerekiyor. Eğer bir şey istersen, bir şey kurgularsan o şey bir yerden sonra kesinlikle ama kesinlikle gerçekleşecek. Bu kadardı. Ee, dinlediğin için teşekkür ederim. Umarım sen de bir aydınlanma yaşamış, yaşatmıştır bu olay. Bilinçaltının gücüne inanmaya devam et. Her günü mutlu bir şekilde güzelce yaşa. Ve anda kalmayı sakın ama sakın unutma.